Merhaba merhaba arkadaşlar. Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizi yeni bir kişiyle tanıştıracağız. Yeni kişimizin adı Elif Naz. Bu bizim kimimiz oluyor?
Komşunuz, komşunuzun kızı.
Evet, komşu kızımız arkadaşlar. Ebrar da merak ediyorsanız Ebrar da burada arkadaşlar. Şimdi komşu kızımızla, bugün komşumuzun kızı bize geldi. Şimdi Elis, Elisar banyoda, biliyorsun değil mi Elif Naz? Sen şimdi geldin. Neden şimdi geldin yani? Ne için şimdi geldin? E Elif Naz söylemedin, ne için geldin sen şimdi? Çok şimdi okul zamanı çünkü. Elisar hazırlanıyor banyoda. Okula gidecek. Neden geldin ki?
Hmm, Elisa'yı görmeye geldim.
Elisar'ı görmeye geldin demek. Neden acaba Elisar'ı görmeye geldin? Elisar okula gidecek. Senin okul zamanın yok mu? Kızım, Elisar dişlerini fırçalayacak, banyo yapacak. Sen dişlerine bak, dişlerin çürümüş. Nasıl dişlerin böyle? Neden annen seni gö- götürmüyor ki? Hastaneye, doktora bak, dişlerini çürük. Göster dişlerini bakalım. Aa, çürümüş. Neden Elisa seni götürmüyor ki Elif Naz annem baban hastaneye? Sen dişlerini fırçalamıyor musun ki?
İstemiyorum.
Neden istemiyorsun ki? Olmaz ki ama çürük dişlerle gezmek.
Ben bu halimi çok seviyorum teyze. Türk olsalar da ben seviyorum.
Ama kızım çirkinsin.
Memnunum.
Bak nasıl dişlerin. Ben Elisar'ı sürekli doktora, hastaneye götürüyorum. Hem her gün dişlerini fırçalıyor. E, arkadaşlar ben gideyim bir Elisar'a bakayım. Elisar ne yaptı acaba? Ona göre sonra gelirim bakalım okula mı gidecek? Ne yaptı? Bitirdi mi dişini fırçalamayı, banyosunu?
O çantanın rengi en sevdiğim renkten. Bir de burasında krom var, bir de rozet var. Bakalım acaba bu kalemliğin içinde ne var? Oo, bir sürü şey var. Aa, acaba bu kalemliğin içinde ne var? Hatta ayıcıklıymış. O simli kalem. Böyle kalpli uçlu kalem. Böyle de normal kalem var. Yine böyle pembe simli kalem var. Böyle de bir tane patili kalem var. Bakayım acaba çantada başka ne kalemliği var? Aa, böyle bir şey var. Acaba bunu neye kullanıyor ki? Bir de böyle renkli kalem var. Galiba bu renkli kalem. Evet, buradan istediğini seçiyorsun, öyle çıkıyor. Bir de burada yapıştırıcısı varmış. Aa, bu ne? Böyle dudağa sürülüyor herhalde. Ama bu çok sert. Şimdi bir yazı yazıp sileceğim. Aa, bu silgi. Çok güzel bir silgiymiş bu. Acaba bunu nereme koysam? Cebimde yok ki.
Aa, bu da varmış. Hatta iki renkli, mavi bir de pembe, en sevdiğim renk. Aa, ben de nasıl cepsiz gelmişim. Rujumu buraya dökeyim. Bir de bu ahtapotu arkama koyacağım. Bakacağım başka neler var. Bir de böyle bir ayıcıklı kalemi varmış. Sonra iki renkli makası varmış. Ee, bir kırmızı bir de pembe var. Bir de böyle açacağı varmış. Bunlar ne? Sonra da böyle deve gibi bir şey var. Aa, kalemlik boşaldı. Ben bunu da arkama atayım bari. Karıştıralım, acaba başka ne var kenarlarda? Aa, parfüm var, bir de el kremi. Parfüm de Darin en sevdiğim koku. Sıkayım, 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 sıkayım. Oh, mis gibi kokuyor. Aa, el kremi, okula da el kremi götürülür mü? Oh mis. Oh mis, çok güzel kokuyor. Bir de gözaltı varmış böyle. Bakalım, bu da okula götürülmez ki. Bu şeffaf gözaltı. Acaba kullansam çok da kızar mı bana ya? Oo, bir sürü de şey var. Kitap dışında her şey var ya bu kızda. Böyle oyuncakları var tavuk şeklinde, böyle ağzı açılıyor. Bir de böyle bir vak vak koymuş. Bilmiyorum, bu da havuz mu, havuzda mı yüzüyorlar orada ne? Oo, bir de deodorantı da var. Bir de en sevdiğim renk, bir de dop. Her şey de pembe ya. Aslında ben de seviyorum pembe rengini. Bir de böyle rengarenk bir silgi varmış. Bu kaçlı? Burası bitti. Aa, bu tarafta da bir sürü toka var. Acaba ben bunları alsam fark eder mi? Yok ya, fark etmez. Bunları da koyayım arkama. İşte böyle kelebek. Aa, bir de burada da var dondurma şeklinde, bir de kalp. Aa, burada da var. Hatta dondurma şeklinde bir de kalp şeklinde var. Bunları da ben çok beğendim. Bunları da arkama koyayım. Bu tarafta başka bir şey kalmadı. Bir de diğer tarafına bakayım. O tarafta da yok. Heh, şu tarafı. Aa, gizli bir yer. Burayı açacağım, bakacağım burada ne var. Aa, not kağıdı. Hatta böyle kedili. Bir de böyle bir ruju var ya. İçinde de gül var. Her zaman almak istediğimden, yine pembe. Azıcık koyayım ya.
Oo, çok güzel oldu. Aa, çok güzel oldum bence. Dudaklarım da pembe pembe oldu. Ben Elisar'dan daha güzelim bir kere. Onun her şeyi var, hatta benim de yok. Aa, ben burayı hiç denemedim. Burayı da açayım bakayım. Oo, bu ne götürüyor okula ya? Acaba okulda namaz mı kılıyor? Ne yapıyor böyle tesbihlerle? Yine pembe almış. Bakalım acaba başka ne var? Böyle kalemliği varmış. Bunun içinde ne var acaba? Bir bakalım. Böyle boya kalemleri varmış rengarenk. Bende de bunlardan yok, haksızlık bence. Ben daha güzelim Elisar'dan. Bakalım başka burada ne var? Böyle bir kurbağa. Çok güzelmiş, hatta kurbağalı yeşil. Benim en sevdiğim renkten, bir de böyle elbiseme çok uyuyor. Bunu da takayım ya, fark etmez. Sonra başka ne var? Tarak var. Saçımı tarayabilirim herhalde ben de. Ne yapıyor ki böyle eşyalarla? Bir de cüzdan koymuş. Acaba cüzdanın içinde bir şey var mı? Aa, bir sürü para varmış bu cüzdanın içinde de. Saymayı da bilmiyorum ama bakayım yüz seksen, yüz doksan, beş yüz. beş yüz T L'si varmış. Bir de küçük tarafında ne var bakalım. Bir de mini koymuş. Mini mouse koymuş. Bunu da geriden koyalım. Bu cüzdan da benim olsun. Çünkü en sevdiği cüzdanıymış. Bu sihirli cüzdanmış. Şu tarafına da ayıcık yapmış. Bakalım acaba bu tarafında ne var? Aa, böyle bir kap var. İçinde de bir sürü yıldız var. Bir de böyle ayıcık var. Bir de Kuromi var. Kuromi de benim en sevdiğim. Bunu da koyayım arkama. Bir de yıldız almış. Onu da koyacağım arkama. Zaten bu çirkin, onda kalabilir. Çantası bitti. Şimdi beslenmesine bakalım. Aa, bu beslenmesi de mavi. İlk önce küçük yerinden başlayalım, ne varmış. Böyle bir tane ıslak mendili var. Şimdi büyük tarafa geçelim. En heyecanlı olduğum taraf. Aa, bu ne ya? Bakalım acaba bu ne? Elif, Elisar bunlar, Elisar bunlar ne yapıyor ya? Bardak koymuş resmen okula böyle. He, anladım. Bu meyve suyunu içine koyup içiyor ama çok mantıksız yani bence. Sonra bir de böyle kek getirmiş. Kekini de koymuş ama bu keki de ben alacağım. Bunu da ben alayım. Bardak zaten fazla güzel değil, beğenmedim.
Mantıksız bir şey düşünmüş. O da kalsın.
Ay Elisar, ben de sana bakmaya gelmiştim. Daha giyinmemişsin ama kızım.
Ya zaten daha on dakika var. beş dakikasına giyinirim onu.
Değil mi? Tamam hadi giyinirsin şimdi.
Aa, ama burada ne olmuş?
Elif Naz gelmişti Elisar. Ne olmuş?
Ben burada beş dakika daha burada yok.
Aa, aa Elisar, Elif Naz da yok. Elif Naz gelmişti yanına ya. Görmedin mi sen?
Görmedim.
Hii, ne yapmış o zaman buraları kim yapmış Elisar böyle?
Bence Elif Naz yaptı.
Ya ama nasıl, sen nasıl görmedin? Ne yapıyordun ki sen?
Ben banyodan daha yeni çıktım.
Hii, arkadaşlar Elif Naz'ı görüyor musunuz? Nasıl yapmış Elisar? Bütün eşyalarını çıkarmış, karıştırmış. Hii, bir şey almış mıdır acaba?
Olabilir. Tacım yok.
Aa, Elisar nasıl tacın yok? Aldı mı acaba? Hadi komşumuz ne de olsa ya, alırız ondan.
Ya ama olamaz, olamaz, olamaz.
Ama Elisar yapma öyle ya. Arkadaşın o ne de olsa. O to-
Hayır, o benim arkadaşım değil.
tokanı da alırız ne de olsa ondan. Annesine söylerim ben, tamam mı? Üzülme. Hadi kalk sen elbiseni giy, okula gidelim. Hadi. Hadi. Okula gideceğiz Elisar. Hadi. Hadi kalk bakalım, eşyalarını ilk önce ben toparlayayım, sana yardım edeyim. Ama Elif Naz Elisar'ın yanına geliyorum dedi. Ne bileyim ben anneciğim. Hiç görmemişsin de onu. Kalk hadi yerden sil Elisar'cığım, hadi. Hadi gel eşyalarını toparlayalım ilk önce.